Sahilde geziyordu bakalım.
Maskeli fedai nerede? <laughs> Maskeli fedai diyor.
Atakan'ı da verelim yanına.
Kim? Kankam benim ya, bir tanecik, Allah'ını seveyim. <laughs>
Atakan'ı çek.
Çekiyor mu lan? Çekiyor. Gel kankam. Ne yapıyorsun?
Abi sen ne yapıyorsun?
İyi, nasıl gidiyor kanki?
Orası lan.
Allah'ını seveyim.
Gözünü tak.
Ne var ne yok?
Gözünü tak lan.
Bu bizim Hüseyin abimiz. <laughs> Abi görüşürüz.
Telefonu ne yapıyorsun lan orada? Canlı yayın yapıyoruz.
Video çekiyor.
Seni meşgul edeceğiz.
Canlı yayın değil de video çekiyor. Hadi görüşürüz. Tamer. Poz poz.
Nereye gidiyor?
Lan ayaklı kurye ne yapıyorsun?
Ne yapayım vallahi lan? Sen ne yapıyorsun?
Nasıl gidiyor?
Eyvallah ya.
Kaskın nerede kask?
Uğraş. <laughs> Ne kastın oğlum? Oğlum telefon
El salla, el salla.
Evet.
Söyle de maskeli kurye, söyle söyle.
Kim?
Söyle de maskeli kurye.
<laughs> Maske koyayım.
Nasıl, güzel mi? <laughs>
Bu nasıl yaptın?
Ben yaparım, ben o Adanalıyım oğlum, hayırdır.
Ee, şimdi ne yapayım?
Video çekiyor.
<laughs> Biliyorum lan.
<laughs>
Ee, nasıl gidiyor?
Şöyle durun da yüzünü çeksin. <laughs>
Ee, dur oğlum düşeceğim.
Anasını siz ağlattınız motorun.
Ya.
He?
<laughs> Ben git. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Dur dur.
<laughs> Allah ya.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet.
Kendine iyi bak, Allah'a emanet ol. Hadi görüşürüz.
<laughs> Posu getirdim.
Tamam tamam ben arıyorum bir dakika.
Unutmuştum. Ih.
Şunu çekeyim. İş veriyor mu? Yani fiş derken fatura vereceğim daha sonra.
Tabii tabii. Nasıl anlamadım.
Fatura vereceğim daha sonra.
Fatura keseriz abi. Senin fatura başlığın var mı?
Var.
Fatura başlığını versen bana abi. Ben sana fatura keseyim.
Fotoğrafı çekeceğim mi? Nasıl çekeceğim?
Teşekkürler. Kalkmıyor kalkmıyor. Don don. Abi bize takma ha. Görüşürüz abi. Nasılsın amca, iyi misin?
Sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim amca. Vallahi ne yapayım?
Nasıl gidiyor?
Aşağı indim. Dedim var burayı bir turlayayım. Ne var ne yok.
Ha. İyi güzellik vallahi. Ben daha yeni geldim.
Vallahi.
Ha vallahi Erdem'le beraberdik Bodrum'da.
İyi. Var mı bir isteğin amca? İyi.
Gittim biraz dolaştım geldik.
En iyisini yaptın.
Ha vallahi öyle.
Görüşürüz.
Abi nerelisin?
Tarsusluyum.